Allah arkadaşlar, birazcık değişik bir başlangıç oldu çünkü kamera düştü, deftere takıldı. Yani defter kaydı, öyle diyeyim. Evet arkadaşlar, <laughs> hemen anlatmaya başladım. İlk önce bugün ne yapacağımızı söyleyeyim yani ben. Bugün ne yapacağımızı söyleyeyim. Arkadaşlar baktım, dedim ki insanlar şekerofisi.com'dan ürün alıyorlar. Ve bunu herkes gösteriyor. Ya bunu herkese gösteriyorlar, video çekiyorlar. Ben niye yapmayayım dedim. Şeker ofisinden öyle şeyler söyledim ki kalacaksınız. Şimdi çok güzel şeyler söyledim. Bayağı güzel şeyler söyledim. Şimdi ilk önce defteri göstereyim. Çok yumuşak bu defter. Kulakları da çok tatlı. Düştü. Şimdi kuyruğu ayrı aç bunun. Şöyle göstereyim. Çıkmıyor. Çıkmıyor bu. Çıkmıyor. Nereye sıkıştı? Şurası. Bu onun kuyruğu. Aynı zamanda ayraç. Defteri açıp mesela şurada ben kalmıştım. Ben bunu hikaye defteri yaptım. Şurada kalmıştım. Şöyle yapıyorum ayracımı. Ondan sonra kuyruk. Kuyruk. Ben bunun defteri açınca fark ettim bunun kuyruğu olduğunu. Bu arada arkadaşlar bunlar daha bugün geldiler. Yepyeni taptazeler. Şimdi kalemimi göstereceğim. Böyle bir kalem aldım. Çok güzel. Şimdi şöyle bir çizimim var. Çizimimi şöyle yaklaştırayım. Arkadaşlar bu arada ben bu çizimimi bununla çizmedim. Bu defter bu arada şeker ofisinden gelmedi. Çünkü böyle bir defter kabını ben yaptım. Şöyle bir tane Finans Bank defteri gibi bir şey işte bu. Bir yerden almıştık bunu ya da bir yerden bize gelmişti hediye olarak. İşte bu deftere böyle çizim yapıyorum ben bununla. Şu şurada dursun. Bunu bütün kalemlerimi göstereceğim. Bu arada tanıttığım ürünlerimi şöyle şu yana koyuyorum. Arkadaşlar bu arada çok fazla anlatma yapmayacağım. Çünkü telefonda bir sorun olduğu için birkaç dakikaya kapanıyor. Mesela 6 dakika oldu daha deminki videom kapandı. Bunun için tekrardan çekiyorum. Bir sürü kalem seti. Ama arkadaşlar ben bunların hepsini açamayacağım. Daha tek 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 düzenledim çünkü. Bunun için ben size eskiden bunları çizmiştim. Onları göstereceğim. Şöyle göstereyim. Ben şöyle olsun. Şöyle koyayım.
Arkadaşlar hatta şöyle olsun. Ah, şöyle olsun. Şurada görmüş olduğunuz renkler. Ay adam akıllı göstereyim. Ben niye böyle gösteriyorum ya? Şurada. Şöyle şunları boş verin. Bunların etrafındakileri boş verin. Sadece şunlara bakın. Bunların hangisinin bu renklerle olduklarını göstereceğim. Şu en üstteki maviyi şöyle göstereyim. Şu yani şu little mavi blue yazan. En alttaki şu kısımdaki şu. O ne yeşiliymiş? O şu. Şu yeşil. Şu üstünde de yazıyor green diye. Bir altında purple yani mor varmış. Purple yani mor şu yukarıdan gösteriyor zaten morun hangisi olduğunu. Ondan sonra turuncu. Şöyle bir turuncu varmış. Burada fosforları da göstereceğim. Turuncu şurada. Hangisi turuncu? Ha, şu. En şu kenardaki şu. Turuncu yazıyor. Diğeri bayağı bir koyu mavi. Şu. O koyu maviymiş. Diğeri de yeşil. Şu açık yeşil olanı. Evet, açık yeşil. Açık yeşil de bu. Şu. Açık yeşil üstünde yazıyor. Sonra en sonuncu olarak bir siyah var. Şu siyah. Bir de son bir tane daha var. Hepsini göstermişiz bence. Bitmiş. Evet arkadaşlar, ama ürünlerim böyle bitti demiyorum. Daha birkaç ürünüm kaldı ama. Bir tane şeyim var. Çok tatlı bir not defteri aldım. Şekerofisi.com'dan. Öyle bir tane defter aldım. Unicornlu. Bir cüzdan aldım. Arkadaşlar bu arada bunların hepsini şekerofisi.com'dan alabilirsiniz. Böyle şurasını çantanıza takıyorsunuz. Böyle içini şöyle. Böyle. Arkadaşlar çabuk olmalıyız. 6:43 dakika. 6 dakika. Yani birazcık az dakikamız kalmış tanıtmak için. Havuç fosforlular. Şimdi ben hepsini nasıl denediğimi sizlere göstereyim. Bunların hepsi bu fosforlar. Şimdi birinci açık yeşil. Bu. Arkadaşlar şu. Şu. Kafasında pembe avuç şeyi olan. Şu renge sahip.
Tam olarak şu pembe, şu şöyle bir suratı var. Yeşil şeye sahip şu. Mavi bu. Şuna sahip. Diğeri turuncu şu yani. Şuna sahip. Diğeri de sarı şuna sahip. Diğeri de şöyle suratı da mor. O da buna sahip. Arkadaşlar saniyemiz çok az kaldı. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.